Aracımız 2023 model Megane 4 Joy paket. Sonradan serviste ikon gösterge takılmış aracımıza. Gizli özellik aktivasyonları yaptık aracımızda. Eko modumuz aynı zamanda sport moda çevrildi. Aracımızda şu anda bariz aktif bir şekilde kullanabileceğimiz sport modumuz oldu. Aracımızı stop edip tekrar çalıştırdığımızda bu seçim bize ait. Biz Eco modda başlamasını istedik. Araç otomatikman Eco modda başlayacak. Aracımızda motor suyu sıcaklığı G-metre özelliğimizi aktif ettik. Pusula özelliğimizi aktif hale getirdik. Ekranda görünen aracımızın görselindeki araç rengi daha önceden griydi. Biz bunu beyaz hale getirdik. Aracımızda ön gündüz ledlerimizin parlaklık şiddetini artırdık. Şu anda gündüz ledlerimizin parlaklık şiddeti %80'e getirdik biz bunu. Kilit korna geri bildirimimizi aktif hale getirdik. Aracı kilitlediğimizde kornamızdan kilit kornayla bize geri bildirim yapacak. Alarm özelliğimizi aktif hale getirdik. Alarm için aracımızın uyku moduna girmesi gerekiyor. Bir cam açık, kapıyı bir içeriden açabilir miyiz? Hem görsel hem sesli olaraktan alarma geri bildirim vermekte. Yasin Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin ve Şanlıurfa'da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.